Evet, selam arkadaşlar. Şimdi fonksiyonlarla ilgili birinci testimize başlayalım. A Y T matematikteyiz biliyorsunuz. Şimdi birinci sorumuz fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyon olarak verilmiş. Bakın üç parça. yediden sonra farklı bir fonksiyon. üç ile yedi arasında sabit bir fonksiyon. üçten küçük de yine doğrusal farklı bir fonksiyon. Gx fonksiyonu da yine doğrusal bir fonksiyon. Bileşke işlemi ile ilgili iki tane soru var. Bileşke işleminde arkadaşlar F bileşke G beş. Bunu gördüğümüz zaman bu şekilde, yani F parantez G beş diye düşünebiliriz. Burada da önce şu kısmı halletmemiz lazım arkadaşlar. Yani önce sağdaki işlemi bulacağız. Çıkan sonucu soldakinde yerine yazacağız. Yani ne yapmam lazım? Önce G beşi bulmam lazım. G fonksiyonuna gidiyorum. X yerine beş yazıyorum. iki çarpı beş eksi üçten yedi olur. O zaman F yediyi bulmalıyım. yedi baktığımız zaman arkadaşlar eşitlik olan birinci kısmı uyuyor. O zaman ne yapacağım? üç çarpı yedi artı A'dan yirmi bir artı A diyeceğim. Sonra G bileşke F üçü bulmalıyız. Onu da burada yazalım. G parantez F üç diyorum. Önce F üçü bulacağım. F fonksiyonu burada. üç hangisine uyar arkadaşlar? Eşitlik olan ikinci kısmı uyar. Yani ne varsa onu alacağız. X olmadığı için ikidir. İşte çıkan sonucu getirip G'de yazıyorum. G'de iki yazarsam iki çarpı iki eksi üçten dört eksi üç o da bir olur. Yani ikinci kısımda bir oldu. Yazıyorum. yirmi bir artı A artı bir eşittir on dokuzmuş. Bu yirmi iki yaptı. Sonucun on dokuz çıkması için yirmi iki karşıya atıyorum. on dokuz eksi yirmi ikiden cevabımız eksi üç olmuş oluyor. Evet, ikinci sorumuzdayız. Arkadaşlar bizden parantez içinin iki olmasını istiyor. Yani şu kısım iki olacak. iki üzeri x artı x eşittir iki olmalı. Burada x yerine değer vermeye kalkmayın. Gerek yok. Çünkü bu soru şu kalıbı oluşturacak şekilde yazılmış. Yani şu sağ tarafı düzenleyip bunun katlarını bulmaya çalışacağız. Önce ikiyi dağıtıyorum arkadaşlar. Ne olur? iki x eksi iki olur. Bunu da ayrı ayrı yazıyorum. iki üzeri bir, iki üzeri x. Şimdi iki üzeri x'te olan ifadeyi başa yazalım. Şunu da yanına yazalım. Düzenledim sadece. İki parantezini alınca bu ikisini iki üzeri x artı x gelir arkadaşlar. Biz bunu zaten hatırlayın iki olmasını istiyoruz. Bunun yerine iki yazarsam iki çarpı ikiden dört olacak. iki de çıkardık ve cevabımızı Bursa bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda tek fonksiyondan bahsediyor. Tek fonksiyon arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. X gördüğümüz yere eksi x yazınca sonuç ilk fonksiyonumuzun eksilisi olacak. Ya bu şekilde işlem yapıyoruz ya da x'in üzerindeki dereceler tek olmalı arkadaşlar. Çift olan varsa önündekini sıfır eşitleyeceğiz. Şimdi baktığımızda üstünde çift olan iki var. Bir de burası arkadaşlar. Bakın bunu da çarpı x üzeri sıfır gibi düşüneceğiz. Sabit sayıların çünkü yanında x üzeri sıfır varmış gibi düşünüyoruz. Bakın bunun üzerinde bir var. Bu problem çıkarmıyor. Ama üstü çift olanlar tek olmasını engelliyor. Ne yapacağım? Bunu sıfır eşitleyeceğim. A artı bir sıfır. Buradan A'yı eksi bir buluyorum. Aynı mantık A artı B eksi üç eşittir sıfır olacak. A'yı eksi bir bulmuştum zaten. Yerine yazıyorum. Eksi dört yapar. Karşıya atınca da B'yi dört buluruz. Çarpımlarını istiyor. Eksi bir çarpı dörtten cevabımız Edirne olur. Evet, dördüncü sorumuzda çift fonksiyon olduğunu söylüyor. Bu sefer tam tersi arkadaşlar. Üssü tek olanları, yani burada x üzeri bir var. Bunun önündeki sayıyı sıfır eşitliyoruz. A artı bir sıfır ise A eksi bir olacak. Getirip yerine yazdığımızda gx fonksiyonu eksi bir yazdım. Eksi bir daha eksi iki. Buraya eksi bir yazarsak zaten sıfır olur arkadaşlar. Soru ne? G'de iki yaz. Yazıyorum. ikinin karesinden dört olur. Çarpınca da cevabımız eksi sekiz olur diyoruz. Arkadaşlar beşinci sorumuzdayız. Burada şu bilgiden çıkarım yapmanızı istiyor. Birebir örten olduğuna göre A artı A çarpı B kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar birebir ve örteni bir arada gördüğünüzde hemen aklınıza şu gelecek. Tersi var. Tersi varsa tersini almaya çalışacaksınız hemen. Fonksiyonumuzun tersini bulalım. Hatırlıyorsanız buradaki x'in önündeki sayı yani A, aşağıdaki de sabit sayı. Hem işaret değiştiriyor hem yer değiştiriyor. Yani eksi b yukarıya çıkıyor. Artı b oluyor. A da aşağıya iniyor. Eksi a oluyor. Diğerlerine hiç dokunmuyorum. Bakın x eksi üç x eksi a. Tersini bulmuş olduk. Peki ne işimize yarayacak? Arkadaşlar şuradaki bilgiler boşuna verilmiyor. Buna özellikle dikkat edeceğiz. Bu eksi bir ne anlama geliyor biliyor musunuz? Eksi bir normal fonksiyonda paydayı sıfır yapar. Yani fx'in paydasını sıfır yapar.
Bu da tersinin yani f eksi bir x'in paydasını sıfır yapar. Daha önceden Ö S Y M bu tarz bir soru sormuştu arkadaşlar. Aynı kalıplar. Yani sadece rakamlar değişikti. O yüzden dikkat ediyoruz buna. E o zaman ben ne yapacağım? Normal fonksiyonda paydada x yerine eksi bir yazacağım. sıfır eşitleyeceğim. Buradan b'yi bulacağım. Tersini aldıktan sonra payda kısmında üç yazacağım. sıfır eşitleyeceğim. Buradan da a'yı üç olarak bulmuş olacağım. A artı a çarpı eksi b. üç eksi üçten sorumuzun cevabında sıfır bulmuş olacağız. Altıncı sorumuzda arkadaşlar yine birebir örten yani tersi var diyor. Zaten tersinin olduğunu göstermiş burada. Tersi kendisine eşitmiş. Tersini bulmaya çalışalım. Kuralımız neydi? Üstteki x'in katsayısı, alttaki sabit sayı. Sabit sayı var mı? Yok. O zaman sıfırmış gibi düşüneceğiz. Yani m'yi ve sıfırı değiş tokuş yapacağız. Fonksiyonun tersi eşittir. sıfır yukarıya geldi. Eksi sıfır oldu. iki x'e dokunmuyorum. M'yi aşağıya indirdim. Eksi m oldu. Şimdi arkadaşlar bunun fx'e eşit olduğunu söylüyor. Yani mx artı altı bölü iki x artı sıfır olduğunu söylüyor. E mantık gereği o zaman x'in önündeki sayı x'in önündekine eşit olacak. Bakın iki x'in yanındaki sayı da buna eşit olacak. Yani m'nin sıfır olduğunu buradan rahatlıkla anlıyoruz arkadaşlar. Eksi m sıfırsa m de sıfırdır diyoruz. Soru neymiş? P bir artı m. E, m'ye sıfır yazarsam f bir istiyor. Getirip bulalım. M zaten sıfır arkadaşlar. Bu gitti. altı bölü iki x kaldı. X yerine de bir yazarsam cevabımız üç olmuş olur. Evet, yedinci sorumuzda grafiklerden hangisinin çift fonksiyona ait olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çift fonksiyon dediğimizde arkadaşlar fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik olur. Bakın y eksenini çizdim. İki grafiğe de baktığınızda birbirinin aynısı. Yani simetri. Sanki ayna varmış gibi düşünün. O zaman bir numara olur diyoruz. Çift fonksiyon. ikiye gelelim. iki de y eksenini çizdim. Bunlar birbirinin aynısı mı? Değil. Yani şöyle olması lazımdı arkadaşlar. Ya da bu varsa böyle olması gerekirdi. Dolayısıyla iki numara uymaz. Bu tek fonksiyon. Çünkü orijine göre simetriye bakın. Bunun hem x'e hem y'ye göre simetriğini alırsak tek fonksiyon olur. Bakın o kısmı bir daha alayım isterseniz. Önemli çünkü başka sorularda işinize yarayacak. Bunun y'ye göre simetriğini alsam şöyle bir şekil oluşacak.
Bir de bunun x'e göre simetriğini alıyorum. Yani şuna göre simetriğini alıyorum. Bu aşağıya geldiği zaman şöyle olacak. Bu da yukarıya çıktığı zaman arkadaşlar ne olacak? Böyle olacak. Dolayısıyla hem x hem y orijin anlamına geliyor. Orijine göre simetrik. Bu tek. Gelelim buna. üç numara yine y'ye göre simetrik. Bakın simetrik olduğu için bir ve üç çift fonksiyondur diyoruz. Şıklara baktığımızda cevabımız Bursa'da var diyoruz. sekizinci sorumuzda hangileri doğrudur diye soruyor. Tek çift fonksiyondan bahsetmiş. Arkadaşlar eğer x gördüğünüz yere eksi x yazdığınızda yine aynı sonucu buluyorsanız çift diyeceksiniz. Tümünün işareti değişiyorsa tek diyeceksiniz. Bakalım bir numara neye eşit olur? Eksi x yazdım. O zaten x'e eşit biliyorsunuz. Dolayısıyla bu çift fonksiyondur diyoruz. Grafiğini çizdiğinizde de arkadaşlar grafiği şöyle oluyor. Normalde y eşittir x'in grafiği budur. Mutlak değerini istediği zaman şu alttaki iptal oluyor. Onun simetriğini alıyorsunuz. Bakın bu taradığım kısım grafik oluyor. Çift fonksiyon olduğu buradan da belli. ikiye geçelim. Yani bu çiftmiş. Doğru. G'de eksi x yazacağım. Eksi x'in karesi artı beş. Ne oldu? X kare artı beş. Aynısı mı aynısı? O zaman biz buna çift diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü aynısını bulduk. Çift. Bu tek diyor. Demek ki yanlış. Gelelim üçüncüye. Tek fonksiyondur diyor. Arkadaşlar getirip eksi x yazıyorum. Eksi x'in küpü eksi x artı bir. Düzenleyelim. Eksi x küp eksi x artı bir. Şimdi fonksiyonun aynısı mı? Değil. Peki tümünün eksilisi mi? O da değil. Çünkü x küpün eksilisini almış. X'in eksilisini almış ama artı birin eksilisi alınmamış. Dolayısıyla bu ne tek ne de çifttir. Ayrı olacak. Ne tek fonksiyon ne de çift fonksiyondur. üç numarada yanlış olur. Yalnız bir bizim sorumuzun cevabı olacak. İkinci bir durum şu. Üstlerine dikkat ederek soruyu çözebilirsiniz. Tabi bir numara biraz özel bir durum. Mutlak değerden dolayı çift oluyor. iki numarada bakın burası iki çift. Bu baştan eliyor zaten. Bir de sabit sayının yanında x üzeri sıfır var. Buradan da görebilirsiniz. Bakın çift çift, o zaman çift fonksiyon olacak. Tek, burada bir var tek ama bunun yanında x üzeri sıfır var. Çift yapar. E bunlar da tek yapar. O zaman ne tek ne çift diyeceğiz. İkisine de tam olarak uymuyor.
Evet, dokuzuncu sorumuzdayız. F'in tersinin f cinsinden değerini soruyor. Önce isterseniz f'i bulalım arkadaşlar. F'in tersini bulalım. Kuralımız neydi? X'in önündeki sayıyla aşağıdaki sabit sayı hem işaret hem yer değiştirecek. iki yukarıya geldi, ne oldu? Eksi iki oldu. bir aşağıya gitti. Eksi bir oldu. O zaman ters fonksiyonumuz iki x eşit. Şimdi bunu f cinsinden yazacağız. Bu tarz sorularda arkadaşlar ikisinde de ortak olan neyse onu yalnız bırakmaya çalışacağız. Bakın bunda da x var, bunda da x var. O zaman biz birinci ifadeden x'i çekip alacağız. İçler dışlar yaparsam iki fx eşittir x olur. Yani artık ne yapacağım ben? X yerine iki fx yazacağım. Burada x var. iki fx yazarsam iki çarpı ikiden sorumuzun cevabını dört fx bulmuş oluruz. onuncu sorudayız arkadaşlar. Fonksiyonunun en geniş tanım ve görüntü kümelerini soruyor. Şimdi tanım kümesini bulurken arkadaşlar normal fx'in x yerine yazılabilecek olan sayı kümesini araştırırız. Yani ben burada x yerine ne yazamam onu düşünseniz cevabı bulursunuz zaten. Kısaca paydasını sıfır yapan sayı buldunuz mu çözümü de bulmuş olursunuz. Paydasını sıfır yapan sayı iki. O zaman iki de tanımsız. iki de tanımsız. Ne yapmam lazım? Bütün sayıları alabilirim ama bir tek ikiyi alamayacağım. O halde tanım kümesi bütün sayılar eksi iki olur. Peki görüntüyü nasıl yapacağım? Görüntüde de tersini inceleyeceğim arkadaşlar. Fonksiyonun tersini alacağım. Paydasını sıfır yapan sayı bulacağım. Kimleri alıyoruz? X'in önündeki ile eksi ikiyi. Yani şunları alıyoruz. biri ve eksi iki. Çapraz. iki yukarıya gitti. Eksi iki işaret değişti. Ve x'in önündeki bir de aşağıya geldi. Eksi bir oldu. Şimdi bunun da paydasını sıfır eşitliyorum. Evet, bu da demek ki tersinin paydasını sıfır yapıyor. Bu halde cevabımız r eksi bir olacak. Tanım ve görüntü dediği için önce tanım olan ikiliye bakacağız. Evet, bu ikisi uyar. Şunlar uymadı. Öbürü de bire denk gelmesi lazım. Evet, cevabımız Bursa olmuş oluyor. Evet, on birinci sorumuzdayız. M ve N sıfırdan farklı ve M'nin mutlak değeri N'nin mutlak değerine eşit değilmiş. Şartını sağlayan gerçel sayılar olmak üzere tanımlı bir f fonksiyonu bu şekilde verilmiş. M artı N'nin fonksiyonu hangisine kesinlikle eşittir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle küçük bir düzenleme yapmaya çalışalım. Bakın ikisinde de x var. Bunu biz x parantezine alsak ne olur? F m eksi n çarpı x olur. Şu kısım.
eşittir m eksi n çarpı x bölü m artı n yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar şuna odaklanmamız lazım. Burada m eksi n var, burada da m eksi n var. Bakın ne yazdıysam aynısı çıkmış. Şunlar zaten sayı. Sayıların bizim için çok fazla bir önemi yok. Önemli olan buradaki kalıp. Yani ben buraya A yazarsam burada A x çıkacak. B yazarsam B x çıkacak. K yazarsam K x çıkacak. O, o mantıkla düşünürsek o zaman F K çarpı X eşittir K çarpı X bölü M artı ne olur? Kalıp bu. Dolayısıyla bizden M artı ne istiyor? Şu kısmın yani K x'in M artı ne olmasını istiyor. Bizim buradaki hedefimiz neydi? X yerine ne yazabileceğimiz. İki tarafı K'ya bölüyorum. O zaman M artı N bölü K. Getirip X gördüğüm yere yazıyorum. K çarpı X yerine ne yazıyorum? M artı N bölü K. Diğer tarafta da aynı şekilde. X yerine M artı N bölü K diyorum. Bir de aşağıda M artı N var. Şu K'lar gitti. Bakın M artı N kaldı. Bizden istediği zaten. Burada da K'lar gidiyor. M artı N bölü M artı N kalıyor. O da bir bölü birden cevabımız bir olacak. Yani birbirini götürürse sadeleştikten sonra bir bölü bir ve sorumuzun cevabı kesinlikle A olur diyoruz. Evet, on ikinci sorumuzdayız. Tanım kümesinde kaç tam sayı bulunur diye soruyor. Arkadaşlar burada neye dikkat edeceğiz? Kökün derecesi tek mi çift mi? Tek olsa hiçbir sıkıntı yok. Her yerde tanımlıdır diyecektik. Ama çift olduğu zaman reel sayı olabilmesi için köklü sayıları hatırlamanız lazım. Kök için büyük eşit sıfır çıkması gerekir. Daima bu kural geçerlidir. Yani x eksi dört büyük eşit sıfır, dokuz eksi x büyük eşit sıfır diyoruz. dördü diğer tarafa atıyorum. X'i karşıya atıyorum. dokuz büyük eşittir x. Beraber düşünürsek x dörtten büyük, dokuzdan küçük. Yani şöyle bir durum söz konusu. E o zaman burada ne var? dört var, beş var, altı var, yedi var, sekiz var, bir de dokuz var. Toplam altı tane tam sayı vardır diyoruz. Evet, on üçüncü sorumuzda arkadaşlar logaritma var. Dikkat edin. Tanım kümesinde kaç doğal sayı var? Şimdi soruyu çözen bazı arkadaşlarımız şuna dikkat etmezse hatalı olur arkadaşlar. Çünkü şuradan soru ya gidiyor ya geliyor. Özellikle şu soru kökleri kesinlikle önemli. Şimdi çözelim, ona göre kararımızı veririz. Şimdi burada iki durumu sağlaması lazım. Bir, payda olduğu için payda sıfır olamaz. İki, logaritmadaki kurallar geçerli olmalı. Neydi peki logaritmadaki kurallar? Şöyle hatırlatalım arkadaşlar. Eğer bu tanımlıysa üç durum geçerli.
Birinci durum şu. İkisi de arkadaşlar sıfırdan büyük olacak. İkinci durum da şu. Buradaki taban bir olmayacak. Baktığımızda taban zaten hem sıfırdan büyük, yani hem bunu sağlıyor hem de bir değil. O zaman bizi ilgilendiren kısım bir numara. altı eksi x'in ne olması lazım? Büyük sıfır olması lazım. O zaman altı büyüktür x. Yani x altıdan küçük olacakmış. Öyle düşünüyoruz. Bu bir. İkincisi bu sıfır olmayacaksa demek ki bu ifadenin bir olmaması lazım. Yani bir eksi bir sıfır yapıyor. Demek ki burası bir olmayacak. Logaritma iki tabanda altı eksi x bir olamaz. Peki ne zaman bir oluyordu logaritma? İkisinde aynı olduğu zaman. Yani altı eksi x eğer iki olsa bir olur. Ama biz olmasın diyoruz. O zaman değiş tokuş yaptığımızda x'in dört olmaması gerektiğini anlıyoruz. Peki elimizde neler var bakalım. altıdan küçük olsun diye altıyı alamazsın. Şöyle bu sayılar. dört de olamaz ve doğal sayı diyor. O zaman alacağımız sayıları ben şöyle kırmızıyla göstereyim. Kırmızıyı hemen seçelim. sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur. dördü alamıyoruz arkadaşlar. Bir de beş olur. bir, iki, üç, dört toplam beş tane doğal sayı vardır diyoruz.